Ünlü sunucu Ece Erken, Serkan Uçar ile 2014'te evlenip 2015'te anlaşmalı olarak boşandı. Boşanmanın ardından çocukları Eymen'in velayeti Ece Erken'de kaldı. Ancak o günden beri ünlü çiftin arasında nafaka krizi yaşanmaya devam ediyor. Ece Erken şimdi eski eşini icraya vereceğini duyurdu. Ünlü isim kirasını ödeyemediğini de açıkladı. Bir dönem ekranların en popüler sunucularından biri olan ünlü sunucu Ece Erken, Serkan Uçar ile 2014 yılında evlenmişti. Eymen adında bir oğulları olan ünlü çift bir yıl sonra anlaşmalı olarak boşanmıştı. Yıllar önce boşansalar da sürekli birbirlerine açtıkları davalar ve şikayetlerle gündeme gelen eski eşler arasında yine nafaka krizi çıktı. Velayeti annede olan Eymen'in biyolojik babasıyla görüşmediğini söyleyen Ece Erken, nafakasının da ödenmediğini açıkladı. Ünlü isim kirasını ödeyemediğini de söyleyip gözyaşlarına boğuldu. Ece Erken son olarak yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Benim bir evladım var ve ben evladımdan dolayı hayatımı en güzel şekilde devam etmek zorundayım. Evladıma çünkü maddi ve manevi ben bakıyorum. Biyolojik babasıyla görüşmüyor. Nafaka 5000 TL, o da aylardır ödenmiyor zaten. İcraya vereceğim. Nafakayı arttırma davası açacağım. Şu an 8000 dolarlık bir evde kirada oturuyor. Ama başkasının adına tutuyor evi, hakkımı helal etmiyorum dedi. Ünlü isim kirasını ödeyemediğini de açıkladı. Ece Erken sözlerinin devamında ise kiralar bile pahalandı. Kiramı ödeyemiyorum. Nafakamın yükselmesini istiyorum. 5000 TL nafaka veriyor, onu da zaten ödemiyor. İcraya vereceğim, avukatlık olacağız ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.